Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane takipçimiz yorum yazmış. Demiş ki Olips'e, ya ne Olips'e? Soğuk suyun içine Olips koy, gelin hadi suyu doldurun. Evet arkadaşlar, suyumuz burada doluyor. Bu challenge gerçekten çok zor olacak. Temiz de bardak yoktu arkadaşlar. Ay. Onun için şimdi yapacağız. Reklam değildir. Evet, şimdi olipsleri içine döküyoruz. Dökül. İçinde bu kadar var da. Şimdi biraz ıslattığım için yapışmış. Oo! Hayır, yere düşme. Ha. Dökül. Dökül. Son iki tane kaldı. Ve tamam. Evet, görüntüsü bu. Buz gibi su bu arada. Çok fena olacak. Hadi bakalım. 3, 2, 1, bismillah. Çok fena lan. Gözüm doldu. Gözüm görüyor. Of, çok kötü. Çok fena. Bunu sizin için bitireceğim. Bunu bitirirsem like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın gözlerim doldu lan. Of, çok fena. Çok fenaydı. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve yorum yaparsanız da yorumlarınıza kalp bırakacağım. Bay bay.